İstanbul'da deprem riski. Değerli izleyiciler, son günlerde İstanbul'da büyük bir deprem olup olmayacağı sorusu sıkça gündeme geliyor. Bu videomuzda uzman görüşleri ışığında bu konuyu ele alacağız. Jeoloji mühendisleri ve sismologlar İstanbul'un deprem kuşağında yer aldığını ve büyük bir deprem riskinin bulunduğunu belirtiyorlar. Kuzey Anadolu fay hattının Marmara Denizi'ndeki hareketliliği yakından takip ediliyor. Olası bir depremin şiddeti ve etkileri üzerine çeşitli senaryolar mevcut. Uzmanlar yedi ve üzeri büyüklükte bir depremin İstanbul'u ciddi şekilde etkileyebileceği konusunda uyarıyorlar. Binaların yapısal durumu ve zemin özellikleri büyük önem taşıyor. Bireysel olarak alınabilecek önlemlerin yanı sıra devletin de yapısal iyileştirmeler ve kentsel dönüşüm projeleriyle riskleri azaltması gerekiyor. Deprem çantası hazırlamak, güvenli toplanma alanlarını bilmek ve bilinçli olmak hayati önem taşıyor. Unutmayalım ki deprem bir doğa olayıdır ve ne zaman olacağını kesin olarak bilemeyiz. Ancak bilinçli ve hazırlıklı olarak riskleri en aza indirebiliriz.